İlsu, ne oynayacağız?
Efendim. Tarihi ve turistik yerlerimi.
Tarihi ve turistik yerlerimiz. Peki. Şöyle proje ödevi vermiştim. Yaptık, çalıştık, astık. Peki. Geliyorum şimdi size. Hazır mıyız?
Evet.
Evet, tüm sınıf yarışacak. Başlıyoruz kızlarla. Arka taraf sessiz olursa sevinirim. Pamukkale.
Denizli.
İlsu arkaya, Defne yerine. Sen kimsin? İndir onu. <laughs> Allah'ım. Anıtkabir.
Ankara. Ankara.
Güzel, yamaç arkaya. Aferin.